Selamlar Çakma Bakkal.
Oo, selamlar keke. Hayrola, dayak mı yemişsin?
Dün gece pencereyi açmışım, açık bıraktım da ya. Ondan uyudum kalktım falan filan işte anla ya işte bir yerler tutulmuş. Oradan bana bir havyarla güzel bir rokfok versene.
Başımla beraber. Hangi yöreden olsun?
Ne yapıyorsun kardeşim sen? Ne konuşuyorsun? Ne yöresi ya?
Ya sen benden folklor istemedin mi? Aslan kardeş hangi yöreden olsun?
Ne folkloru ya? Rokfok peynir diyorum be yavrum. Zengin peyniri anla.
Ha, ondan kalmadı kurban. Kavurma kaşar vereyim mi? Orcili peynir de yeni gelmiştir ha.
Onları sen ye. Ben ucuz kahvaltı yapmıyorum, anlatabiliyor muyum? Koskoca C E O nasıl gelip de böyle bir çarşı pazar bakkalından alışveriş yapabilir ki? Ben de kendimde değilim, anlatabiliyor muyum ya? Hadi görüşürüz sana Kobi.
Kimmiş anne gelen?
Genco. Sigara böreği getirmiş.
Aa, dünkü olayın özrü için mi?
Sorma. İki büklüm oldu karşımda sümsük.
Ay anne, <laughs> bu adam sana abayı yakmış gibi görünüyor.
Ay bırak şimdi Genco'yu Tenco'yu. Esas aslanı halletmemiz lazım. Masaj işi tamam. Ama planımızı başlatmamız lazım.
Aradın mı o dediğin adamları?
Aramadım ama arayacağım şimdi, dur.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan sağ ol.
Buyurun efendim, buyurun. Müessesemize buyurmaz mıydınız efendim? Buyur bayan lütfen. Bey, bayan lütfen. Aslan abi, tuvalete gidebilir miyim?
Labo. Labo diyeceksin, labo. Akşam mücadelede böyle bir şey yapma, gerçekten kafanı kırarım bak, gerçekten.
Özür dilerim Aslan Bey. Lavaboya kadar gidebilir miyim?
Hemen git gel çabuk.
Aslan Kral siz misiniz?
Evet benim.
Biz Piyonslar Kulübü'nden geliyoruz.
Sizi Piyonslar Kulübü'ne üye olmaya davet ediyoruz.
Piyonslar Kulübü mü?
Evet. Sadece zengin ve açık tenli insanların üye olduğu ve aynı zamanda insanların birbirini kolladığı gizli bir oluşum.
Oluşum mu?
Eğer bizimle birlikte olursanız sizin ve neslinizin geleceği garanti altına alınır. Sizi cemiyetin en zengin, en üst düzey piyonu yaparız.
Harbi mi diyorsunuz?
Harbi.
Peki bir tek ben mi yoksa bütün ailemi mi?
Bütün aileni.
Tamam o zaman kabul ediyorum. Nasıl üye olacağız?
Bir ikametgah senedi, önlü arkalı kimlik fotokopisi, dört adet vesikalık, bir de peşin olarak ilk üç ayın aidatı.
Aidat ne kadar oluyor tam olarak?
Her ay için altı bin dolar.
altı bin dolar. altı bin dolar.
Yani ben biraz düşüneyim bunu, sonra şey yapalım olmadı.
Piyonslara katılmazsan seni iş dünyasından sileriz. Hayatın boyunca yükselemezsin. Zenginlerle de iş yapamazsın.
Nasıl yani?
Ömür boyu küçük esnaf olarak kalmaya mahkum edilirsin. Üstelik başına geleceklerden biz sorumlu değiliz.
Anlıyorum. Peki biraz indirim yapamıyor muyuz abi?
Piyons kuralları önceden belirlenmiştir. Yapamayız.
E, ediyorum o zaman. Piyons doların ne kadar olduğunu biliyor değil mi?
Evraklarını hazırla. Paranı da hazır et. Üç gün içerisinde tekrar karşına çıkacağız.
Tamam abi, tamam.
Al bu piyonu. Asil üye olana kadar yanından ayırma. Tamam mı? Geçici olduğunun bir simgesi.
Eğer piyonunu kaybedersen hayatından da hiç ummadığın birini kaybedersin.
Siz merak etmeyin, tamam ben anladım abi, anlayacağım. Tamam, piyon da bende. Hiç şey yapmayın.
Şimdilik gidiyoruz.
Tamam.
Üç gün vaktim var. Aklından çıkarma.
Tamam, kolay gelsin.
Bana bak. Sakın liseliler gibi bir şey denemeye kalkışma. Kırarım boynunu.
O nasıl söz öyle? Yani kalbimi kırıyorsunuz Asalet Hanım.
Boynunu kırmamdan iyidir herhalde.
Yani evet, doğru söze ne hacet. Heh, film başlıyor.
Ne oluyor ayol?
<laughs>
Bak. Sen bir delilik edecek gibi duruyorsun. Vallahi işkillendim ben.
Efendim, filmimize başlamadan önce kısa bir ara vermek istiyorum. Sevgili seyirciler, Asalet Hanım, hoş geldiniz. Genco, ne haber lan? Sen de hoş geldin kerata. <laughs> Efendim, hemen burada bulunma sebebimi açıklıyorum. Ee, Asalet Hanım, e, dünkü kabahatimden dolayı sizden özür dilemek için nacizane bu hediyeyi takdim etmek istiyorum. Buyurun. Ah, ay, <laughs> elimden kaydı düştü. Amma sakarsın ha. <laughs> Biliyorum, huyum kurusun. Nereye düştü ki şimdi bu böyle? İşte orada ayağının dibinde, bak bak. Ha, ha, ayağının gördün mü?
İşte buradaymış.
Bravo. Asalet Hanım, lütfen bu hediyeyi kabul eder misiniz?
Yani ben size söyleyeyim mi? Hoşlanmam ben böyle kolyelerden.
Ay biri bana böyle bir şey yapacak düşünmeden evlenirim. Hiç hiç düşünmem.
Şaşırmış bu ya.
Ben de homurdanayım o zaman.
E, tamam ayol. E, takıyorum işte. Siz de amma söylendiniz.
Asalet Hanım vallahi çok yakıştı.
Mersi.
Heh, aferin bak görüyor musun? Bu arada uyanmış, bakmış bir de defterini almış, geri uyumuş ya kurban olduğum. Anam! Hiçbir şey yazmamışsın ya buraya. Neyse canım, uyanmasını beklemekten başka çaremiz yok artık. Nasıl olsa o aksakallı porsuktan numaraları alacak bu manyak.
Sevgili hanımefendiler ve beyefendiler, gecemize hoş geldiniz. Sizlere gecenin yıldızını tanıtıyorum. Sümerlerden kalma bu ibriği tam bin Türk lirasından satışa açıyorum.
Benim gibi iş adamına da böyle bir şey yakışır. İbrik. On numara, on numara.
bin iki yüz.
Evet, oradaki beyefendi bin iki yüz verdi. Yok mu artıran?
Bu benim olmalı kanka. bin iki yüz elli diyorum.
Evet, oradaki beyefendi bin iki yüz elli dendi. Yok mu artıran?
bin beş yüz.
bin beş yüz dedi beyefendi. Yok mu artıran?
Vay aleminyum vay. Sana yar etmem ben o ibriği. bin beş yüz elli.
Evet, bin beş yüz elli geldi oradan. Yok mu artıran?
Vay hain vay.
Evet beyefendi, siz son elli kaldıran. Kaç lira diyorsunuz?
Ben fiyat için el kaldırmadım. Tuvalet nerede onu soracaktım.
Koridorun sonunda Hitit güneşi var. Onun köşeyi dön orada.
Teşekkür ederim.
bin yedi yüz. Merak etme, eniştemde o kadar para yok. Zaten birazdan nefesi kesilir hımbılın.
Evet hanımlar beyler, bin yedi yüz geldi beyefendiden. Yok mu artıran?
Alçak cüce, Truva baldızı. Utanmıyorsun değil mi? Şu kadar insanın içinde.
dört bin dokuz yüz.
Beş bin.
Ne yapıyorsun oğlum sen? O kadar paramız mı var bizim? Biliyorsun şirket cinek, ebelek gübelek yani.
Al abi, bunları sünnetimde saklamıştım. Sen koskoca bir C E O'sun. O ibrik bizim olmalı. Demek sana kısmetmiş Aslan abi.
Adamsın lan. Adamsın
Evet, beş bin verdiler. Yok mu artıran? Satıyorum.
Beşeret diker.
Satıyorum.
Kirli çıkıntı.
Bir ibriğe beş bin çok. Ben çekiliyorum.
Sattım. Hayırlı olsun beyefendi.
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun. Beşer şunları tut, ben mideyi bozdum galiba baba. Beş burada abi, keş, keş yani. Soldan değil mi?
Evet, evet,
Onu da alayım da kalmasın. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun, çok sağ olun. Kolay gelsin. Çok sağ olun. Tuvalette su akmaz falan.